Aziz İstanbullular, saygıdeğer öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, kıymetli ailelerimiz, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu anlamlı açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan, büyük bir memnuniyet duyuyorum. 2024-2025 eğitim öğretim yılının ikinci döneminin öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve eğitim camiamıza başarılar getirmesini diliyorum. Hatıralarını daima kalbimizde yaşattığımız Şenay Aybüke Yalçın kızımızı, Necmettin Yılmaz evladımızı ve tüm şehit öğretmenlerimizi burada bir kez daha rahmetle, minnetle yad ediyorum. Bu vesileyle üzerimizde büyük emekleri olan ebediyete irtihal etmiş tüm öğretmenlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Birazdan açılışını yapacağımız Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'nin şehrimiz, ülkemiz, öğrenci öğretmenlerimiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Burada eğitim alacak gençlerimizin gelecekte çok önemli roller üstleneceklerine büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında son derece faydalı vazifeler ifa edeceklerine Yürekten inanıyorum. Liselerin, uygulama okullarının ve bilim-sanat merkezlerinin yer aldığı külliyemizde toplam 345 derslik 88 laboratuvar, 33 destek eğitim odası, 33 zümre odası, 11 iş sağlığı ve güvenliği odası ile 11 revir bulunuyor. Aynı şekilde, bin kişi kapasiteli iki konferans salonumuz, 500 kişilik kütüphanemiz, iki kapalı spor salonumuz, sekiz basketbol sahamız ve süni çimli iki futbol sahamız da yine eğitim külliyemizde öğrencilerimizin hizmetine sunuluyor. Tüm bunların yanında külliyemizdeki bilim sanat merkezi bünyesinde 350 metrekare oturum alanına ve uzay gözlem kulesine sahip Türkiye'nin en büyük planetaryumunu bugün hizmete açıyoruz. Böylelikle eğitimden bilime, sanattan spora, kültürden teknolojiye tam tekmil bir eğitim öğrenim üssünü İstanbul'umuza kazandırmış oluyoruz. 20 Ocak 2023'te temelini bizzat attığım, inşa sürecini de çok yakından takip ettiğim böyle bir kampüsün bugün açılışını yapmak benim için ayrı bir gurur ve mutluluk kaynağıdır. Unutmayın. Her eser sahibini anlatır. Bizlere de ülkemize ve gençlerimize böyle eserler kazandırma imkanı veren Rabbimize sonsuz hamd, desteklerini 22 yıldır bizden esirgemeyen Necip milletimize de kalpten teşekkür ediyorum. Allah ömür verdikçe milletimizin desteği ve duası da bizimle olduğu müddetçe inşallah eserlerimize yenilerini eklemeye devam edeceğiz. Değerli misafirler. Geleceğimize emanet ettiğimiz aydınlık yarınlarımızın güvencesi olan evlatlarımızın nitelikli ve çağın ötesinde bir eğitim almaları ülkemizin istikbal ve istiklali açısından vazgeçilmezdir. İçinde bulunduğu zamanı, mekanı ve şartları tüm yönleriyle kavrayan imkan ve kabiliyetlerini iyi kullanan sahip olduğu birikimle geleceğe yön verecek genç kuşakların eğitimi bizim temel önceliğimizdir. 22 yılı aşan iktidarlarımız boyunca eğitim ve öğretim üzerinde titizlikle durduğumuz alanların hep en başında gelmiştir. Bakınız burada nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından birkaç temel rakamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Milletimizin oyuyla Türkiye'yi yönetme sorumluluğunu devraldığımız 2002 yılında eğitime ayrılan bütçe yalnızca 7,5 milyar liraydı. Bugün bu tutar yüksek öğrenim dahil toplam 2 trilyon 186 milyarı geçti. 22 yıl önce derslik sayısı sadece 367 bindi. Biz bu sayıyı tam iki katına 735 bine çıkardık. 80 yılda yapılan dersliklerden çok daha fazlasını son 20 yılda inşa ettik. Yine bu dönemde 820 bin öğretmenimizin atamasını gerçekleştirdik. Bu şu demek: Mevcut öğretmenlerimizin yüzde 80'ini biz göreve başlattık. Daha farklı bir yere geleceğim. 60-70 kişinin aynı anda ders işlediği kalabalık sınıflar tarih oldu. Peki Sayın Cumhurbaşkanım sizin okuduğunuz dönemde sınıflarda kaç öğrenci vardı? Söyleyeyim. İstanbul'da 80, Anadolu'da 100'ü aşkın öğrencilerin olduğu sınıflar vardı. Şimdi neredeyiz? Derslik başına öğrenci sayısını İlk öğretimde 23'e, orta öğretimde ise 22'ye indirdik. Keza öğretmen başına düşen öğrenci sayısını ilkokulda 18'e, ortaokulda 14'e, orta öğretimde 12'ye çekerek gelişmiş ülke standartlarını yakaladık. Öğrencilerimizin yemek, ulaşım, barınma, eğitim bursları gibi temel ihtiyaçlarını da içeren kapsamlı destek mekanizmaları oluşturduk. Ders kitabı vatandaşlarımızın en önemli sorunlarından biriydi. Gençler, bir hafta sonraya kırtasiyeciden randevu alırdık, gider kitabımızı defterimize alırdık. Şimdi son 22 yılı söylüyorum. Yaklaşık 4 milyar ders kitabını ücretsiz dağıtarak bu yükü de ailelerimizin sırtından aldık. <laughs> Öğretmenlerimizin mesleki gelişimlerini desteklemek ve özlük haklarını iyileştirmek amacıyla Anayasa Mahkemesi'nin iptali sonrası öğretmenlik meslek kanununu tekrar çıkardık. 15 Ocak itibariyle eğitim programını tamamlayan 66.658 öğretmenimiz uzman öğretmen, 249.198 öğretmenimiz de baş öğretmen ünvanı alarak eğitim öğretim tazminatından yararlanmaya başladı. Uzman ve baş öğretmenlerimize her ünvan için ayrı ayrı olmak üzere bir derece verdik. Yaptığımız yasal düzenlemelerle öğretmenlerimize karşı işlenen kasten yaralama, tehdit ve hakaret gibi suçlarda cezaların artmasını böylece caydırıcılığın sağlanmasını temin ettik. Kıymetli arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Bugün tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Bizim kültürümüzde öğretmene asla el kalkmaz. Öğretmenin eli öpülür. İster veli, ister öğretmenlerimizin evlatlarından ayrı tutmadığı öğrencisi olsun bu durum fark etmez. Hükümet olarak şiddetle mücadele konusunda çok hassasız ve tavizsiz bir politika izliyoruz. İnternetin, sosyal medyanın, şiddet içerikli dizilerin ve bize yabancı popüler kültürün yaygınlaşmasıyla beraber artış gösteren olumsuz hadiselerin üzerine kararlılıkta gidiyoruz. Evlatlarımız tütün, sigara, alkol, uyuşturucu başta olmak üzere bağımlılık yapan her türlü kötü alışkanlıklara karşı korumakta kararlıyız. Gençler bir cumhurbaşkanı olarak değil bir baba olarak değil bir büyüğünüz olarak özellikle sizlere rica ediyorum. Adeta yalvarıyorum. Sakın ha bu kötü alışkanlıklardan sıyrılın. Bunlara asla prim vermeyin. Gençlerimizin hayatını karartan zehir tacirlerine nefes aldırmayacak, hepsinin tepelerine binecek, bu alçakların yakalarına yapışacağız. Toplumda veba gibi yayılan dijital ve ekran bağımlılığı da gündemimizin en üst sırasındadır. Paylaşım platformlarının daha sıkı denetlenmesi ve kullanımına yaz sınırı getirilmesi dahil çeşitli düzenlemeleri değerlendiriyoruz. Hayatımda sigara yok. Alkol yok. Bu tür bağımlılıklar asla yok. Evlatlarıma, torunlarıma nasıl bunlardan sakınmalarını tavsiye ediyorsam sizlere de aynı şekilde Bunlardan sakınmanızı tavsiye ediyorum. <laughs> Dijital mecraların kontrolsüz, başı bozuk ve pek çok tehditle dolu ikliminde evlatlarımızı yalnız ve sahipsiz bırakamayız. Kim ne derse desin, özgürlük bahanesiyle körpe dimaların işgal ve idiş edilmesine seyirci kalamayız. 2025 aile yılında dijital mecra, oyun ve paylaşım platformları kaynaklı sorunlarla mücadelede de yeni tedbirleri devreye alacağız. Bir diğer husus şudur. Eğitim dünyadaki değişimlerden en fazla etkilenen alanların başında yer almaktadır. Eğitim alanındaki yeni trendleri ve politikaları biz de çok yakından takip ediyor. Gerekli adımları atıyoruz. Öğretmen yetiştirme modellerini inceleyerek eğitim standartlarımızı en iyi seviyeye ulaştırmak üzere Milli Eğitim Akademisini kurduk. Akademiye kabuller ÖSYM tarafından ilki 13 Temmuz'da düzenlenecek Akademi giriş sınavları ile gerçekleşecek. Öğretmen adaylarımızı göreve başlamadan önce mesleğe tam olarak hazırlayacak bu akademinin 14 ay sürmesini planlıyoruz. Mevcut öğretmen ve yöneticilerimizi de 5 yıllık periyotlarla akademide yapılacak alan bazlı mesleki gelişim eğitimleriyle destekleyeceğiz. Kıymetli misafirler Eğitimde fırsat eşitliğini yalnızca öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimiz için de en temel ilki olarak benimsedik. Engelli öğretmenlerimizin istihdamı noktasında tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bugün burada bir müjdeyi sizlerle ve milletimizle paylaşmak istiyorum. 2025 yılında 1381 engelli öğretmenimizin atamasını yapıyoruz. Bakanlığımız çok yakın bir zamanda duyuruya çıkacak ve başvuruları kabul edecek. Tüm engelli öğretmenlerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyor. Sınava girecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Eğitime yaptığımız tüm bu yatırımların meyvelerini kısa sürede toplamaya başladık. Aralık 2023'te yayınlanan PISA raporuna göre Türkiye son 20 yılda matematik ve fen bilimleri alanındaki performansını istikrarlı bir şekilde artıran 4 ülkeden biri oldu. Öte yandan geçtiğimiz yılın son ayında açıklanan TIMS 2023 raporunda ülkemizin hem kısa hem de uzun vadede eğitim performansını önemli ölçüde yükselttiği göze çarpıyor. Bu raporda bilhassa dördüncü ve sekizinci sınıf düzeyindeki sonuçlar Türkiye'nin başarı grafiğinin yukarı yönlü seyrettiğini ortaya koyuyor. Buna göre Türkiye Avrupa ülkeleri arasında dördüncü sınıf düzeyinde fen bilimleri alanında birinci, matematik alanında ise ikinci sırada yer aldık. <laughs> OECD ülkeleri de dahil, araştırmaya katılan tüm ülkeler arasında puanını en fazla artıran ülke olduk. Aynı rapora göre. 8. sınıf düzeyinde OECD üyesi ülkeler içinde puanını en fazla artıran birinci ülke olan Türkiye 44 ülke arasında matematikte 13. fen bilimlerinde ise 7. sıraya yerleşti. Tüm alanlarda ve tüm sınıf düzeylerinde bugüne kadarki en yüksek başarı sırasını elde etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimizin göğsünü kabartan bu başarılı tablodan dolayı öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi tebrik ediyor başarıları inşallah daim olsun diyorum. Bu başarılar aynı zamanda eğitim politikamızın ve çalışma yöntemlerimizin ne kadar isabetli olduğunu da açık bir şekilde gösteriyor. Bildiğiniz üzere son dönemde eğitim felsefemizde adeta bir paradigma revizyonuna giderek Türkiye yüzyılı marif modelini geliştirdik. Esaslı bir dönüşümü ihtiva eden bu modeli çağın ihtiyaçları ve bilimsel gelişmeler doğrultusunda yenilikçi ve derinlikli bir anlayışla şekillendirdik. Merhum Nurettin Topçu bir yazısında şöyle diyordu. Alem üç şeyin mecmuundan ibarettir. Varlık, düşünce ve hareket. Bunların hepsini kendinde toplayan insan üç şeyin peşinde olmak için yaratılmıştır. Hakikatin hayrın ve güzelliğin. Biz de yeni öğretim programımızda bir yandan öğrencilerimizi akademik olarak en donanımlı şekilde hayata hazırlarken, diğer yandan da okuyan, düşünen, sorgulayan bununla birlikte hakkın, hakikatin ve güzelliğin peşinde olan nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz. Tüm kesimlerle istişare içinde bilimsel ve pedagojik ilkeleri esas alacak şekilde hazırladığımız bu modeli ilkokul birinci sınıf, ortaokul beşinci sınıf, orta öğretim hazırlık ve dokuzuncu sınıf düzeylerinde uygulamaya başladık. Mesleğini özveriyle yapan İdealist öğretmenlerimizin desteğiyle inşallah bilgili, karakterli ve şuurlu bir gençliği yarınların Türkiye'sine kazandırmış olacağız. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken yeni eğitim öğretim külliyemizin bir kez daha başta sizler Aileleriniz öğretmenlerimiz olmak üzere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu muhteşem eserin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen eski bakanımız ve Ordu milletvekilimiz Mahmut Özeri, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'i, yüklenici firmalarımızı ve hayırseverlerimizi TMSF'yi İşçisinden mühendisine tüm emek sahiplerini tekrar tebrik ediyorum. Tüm öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, velilerimizin hayırlı ve bereketli bir eğitim, öğretim yılı geçirmelerini diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet şimdi Bakanımızı, valimizi, milletvekillerimizi ve sporcularımızdan Mesut Özil kardeşimizi buraya davet ediyorum. TMSF başkanını da alalım. Önce davet ettiklerimle daha sonra sizlerle fotoğrafımızı çektirelim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan eğitim külliyesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Ilerleyelim. İlerleyelim, ilerleyelim. geç şöyle. Oğlum, sen de çok Hazır mıyız? Evet. Heyecanlı mıyız? Evet. <laughs> Maşallah. Şimdi. Kordele'yi kesen tüm arkadaşlarımız unutmasınlar. Bu makaslar kendilerine bir hatıra olarak kalacak. Bekar olanların da çeyizlerine girecek. Ya Allah, Bismillah. Evet teşekkür ediyorum. Şimdi de öğrencilerimizle bir hatıra. Gel oğlum bir. Sağ olun. Bak ne diyor, Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ya kız. Kızlarımızı geri plana atmayın. Sen de böyle gel. Yanıma gel. Yanıma. Sen de gel. Tamam, Erkekler. Tamam. Şöyle siz futbolcular gibi önde bir çökün bakalım. Önde, önde, önde çök, önde, önde. Futbolcular gibi şöyle önde çek. Çök, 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 çök. <laughs> Mustafa, oradan geniş acı yapıyor musun? Tam alıyorsun. Tam aldın mı? Bir daha. Hepinize ilim, irfan, hikmet, feyz diliyorum Allah'tan. Tamam. Sevgili öğrenciler, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'nin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer hemşehrilerimizin, sevgili öğrencilerimizin ülkemizin, milletimizin hizmetine sunmuştur. Böylelikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan aynı zamanda 2024-2025 yılı ikinci yarı yılı açılışını da başlatmış bulunmaktadır. Eğitim hayat, hayatlarında tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Öğretmenlerimizi şimdiden tebrik ediyor, kutluyoruz. Ve sevgili öğrencilerimizi öğretmenlerimize emanet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.